Sancho'nun bir sonraki transferi için iki önemli hedefi var, yüksek bir maaş almak ve Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. Fenerbahçe şimdiye kadar oyuncuyla en çok ilgilenen takım ve çok iyi bir mali teklif sundu. Ancak Sancho, Fenerbahçe için net karar vermeden önce Şampiyonlar Ligi elemelerinin tamamlanmasını bekleyeceğini söyledi. Diğer takımların da ilgi göstermesini bekliyor. Sancho'nun ayrıca ana önceliği Fenerbahçe değil. İngiliz kanat oyuncusu seçeneklerini açık tutmak istiyor ve önümüzdeki haftalarda diğer kulüplerin de öne çıkmasını umuyor. Oyuncuya, Napoli, Juventus, Borussia Dortmund, Milan ve Aston Villa gibi diğer kulüpler de ilgi gösterdi, ancak hiçbiri şu ana kadar yıllık on milyon sterlinlik maaş talebini karşılamaya hazır değil, bu da haftalık yaklaşık yüz doksan sıfır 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 sterline denk geliyor.